Merhabalar herkese, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir ton balığı sandviçle geldim. İster kahvaltıya, ister karnınız acıktığı zaman yapacağınız ton balıklı sandviç gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben öğrenciyken çok yapıyordum bu sandviçten. Sınavlara hazırlanırken çok pratik bir e, sandviç, bir yemek oluyordu benim için. Çocuklarınız, öğrenciler bu tarife kesinlikle bayılacak. Malzemeler olarak e, bir teneke ton balığı, bir yemek kaşığı mayonez, bir yemek kaşığı mısır, bir yemek kaşığı salatalık, bir yemek kaşığı kadar da yeşil soğan ve küçük bir limon, çok az bir şey de karabiber. Hadi yapımına başlayalım. Ton balığı göründüğü gibi e, yağ, yağda ve bunu süzmemiz gerekiyor. Ton balığını öncelikle süzüyoruz. Ton balığını yağından bu şekilde arındırdım. Şimdi gelelim tüm malzemeleri karıştırmaya. Salatalık, mısır, bir kaşık mayonez ve yeşil soğan, biraz da karabiber. Şimdi üstüne birazcık limon sıkalım. Şimdi hepsini birbirine geçmesini sağlıyoruz, bütün lezzetleri. İsterseniz salata niyetine, isterseniz sandviç niyetine yiyin. Şimdi sıra ekmeğimizle bu güzel lezzeti buluşturmaya. İki dilim ekmek var elimde. İsterseniz somun ekmek, hangi ekmeği istiyorsanız içine dürebilirsiniz.
Ekmeğimin içine yerleştirdim. Şimdi burada iki kişilik sandviç işimiz var. İki kişiye sandviç yapabiliriz bununla. Evet, ekmeğimi de üstüne koydum mu? Evet, hazır. Nefis sandviçim hazır. Şimdi yemeğe heyecanla bekliyorum. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen.